Değerli sanatseverler, Ankara Devlet Opera Balesi Mart ayında da iki yeni premier ve bir çok önemli konserle seyircinin karşısına çıkacak. E, bu premierlerimiz birisi Coppelia adlı dünyanın en önemli klasik bale eserlerinden biri. Bir diğeri de Modern Dans Topluluğu'nun hazırladığı bir temsil, Sanatın İfadesi. E, ayrıca on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü konserimizle Muammer Sun'un Üç Destan adlı eseriyle Ankaralı sanatseverlerin, seyircilerin karşısına çıkacağız. Bunun yanı sıra bu sezon içinde hazırladığımız tüm eserlerimiz devam ediyor. Ve Ankara'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı bizi izlemeye devam etmelerini istiyorum. Ve bugüne kadarki temsillerimizde, konserlerimizde, çocuk oyunlarımızda e, bize gösterdikleri yoğun ilgi için şimdiden teşekkür ediyorum.